1727 yılında ölümünden haftalar önce zamanının en ünlü adamlarından biri kutular dolusu el yazmalarını yakmakla meşguldü. İçlerinde onları bu kadar umutsuzca yakmasına sebep olabilecek ne olabilirdi? Mahşer gününün tarihi mi, filozoflar taşının bileşenleri mi ya da ebedi hayatın anahtarı mı? Bu adam modern bilimin babasıydı. Yer çekiminin sırlarını açığa çıkardı. Ama görünen o ki o düşen elma onun öncelikler listesinde baş sırada değildi. Hayatını gizlice simyanın antik sanatını, İncil'deki şifreleri ve dünyanın sonunun zamanlamasını inceleyerek geçirdi.
Dar görüşlü ve takıntılı olabiliyordu.
O büyük, çelişkili bir figürdü.
Neden ağzı bu kadar sıkıydı? Ve ne saklamak zorundaydı? Isaac Newton'un gizemli dosyalarını açarak bunu öğreniyoruz.
Gizemli Dosyalar Isaac Newton.
Isaac Newton'un gizemli hayatında ölmeden önceki son hareketi el yazmalarını ortadan kaldırmaktı. Bu kadar çok saklamak istediği şeyin ne olduğunu öğrenmek için gençlik yıllarına gitmemiz gerekiyor. 1661 yılında 18 yaşındaki genç Isaac Newton, Cambridge Üniversitesi'ne başlamak için evden ayrılıyor. Rob Iliff, Newton'un el yazmalarını 25 yıldan daha uzun bir süredir inceliyor.
1664 yılı başlarında Isaac Barrow'un verdiği matematik derslerine giriyordu. Tamamen bağımsız ve orijinal araştırma yapabilme yeteneğine sahip olduğu çok genç yaşlarda ortadaydı.
1665 yılında veba hastalığı çok yaygın ve Londra'dan dışarı yayılıyor. Newton, Cambridge'den ayrılıp 160 kilometre kuzeye Woolsthorpe'a ailesinin evine gidiyor. Orada geçirdiği 2 yıl boyunca kalkülüsü icat ediyor, ışığın doğasıyla alakalı büyük keşifler yapıyor ve yer çekimi teorisini ateşleyen vahim elma iddialara göre yere düşüyor.
Cambridge'e dönerken Newton evreni yöneten temel yasaları keşfetti. Ama hiç kimseye söylemedi.
Newton'la alakalı garip şeylerden biri de son derece önemli işler yaptıktan sonra kağıtları yatağının altına sıkıştırması ve daha sonra da onları unutması.
Newton'un ağzı çok sıkıydı ve yaptığı çalışmaları er ya da geç değiştireceği dünyayla paylaşmayı hiç düşünmüyordu. Profesör Michael Fitzgerald, Newton'la alakalı geniş araştırmalar yaptı.
Sosyal ilişkileri çok zayıftı. Duygu sezgisi çok düşüktü. Çok şüpheci, paranoyak, acımasız ve sadistti. Ama bununla beraber aşırı konsantre olma konusunda, önemli sorular sorma konusunda inanılmaz bir kapasiteye sahipti. Ayrıca deney yapma konusunda ve sorusuna cevap alana kadar ısrar etme konusunda da çok başarılıydı.
Bu benzersiz becerisi, aşırı konsantre olması matematik profesörü Isaac Barrow'un ilgisini çekiyor. Newton'dan iş arkadaşlarının yanında bahsetmeye başlıyor.
17. yüzyılda tanınır hale gelmekle şimdi tanınır hale gelmek çok farklı. Biraz daha kişisel bir şeydi. Yaptığınız iş farklı aydınlara gösteriliyor ve onlar da sizin meslekte önemli bir kişi olduğunuzu onaylıyor. Newton'un da başına bu geliyor. Isaac Barrow, Newton'un üzerinde çalıştığı birkaç çalışma kağıdını göndermeye başlıyor ve çok az kişi bu insanın önemli bir matematikçi olduğunu biliyor.
Ve dönemin tüm matematikçileri yeni kurulmuş olan Royal Society'nin üyesi olmakla onur duymak istiyor. Pete Moore, Royal Society'nin günümüzdeki kütüphanecisi.
1660 yılında Royal Society kurulduğunda doğa bilgilerini geliştirmeye yönelik bir fakülte olarak kuruldu.
Newton'un dönemindeki üyeler arasında Robert Boyle, Christopher Wren ve Edmund Halley gibi saygın bilim adamları vardı. Bu genç, kaçık bilim adamının fikirlerini duymak istiyorlar. Ama bilinmezlerle dolu Newton'a ulaşmak hiç kolay değil. Gittikçe daha akıllı ve daha kasvetli biri oluyor.
Newton saplantılı bir şekilde çalışıyor. Toplumdan uzak yaşıyor ve başka kimsenin görmediği, kendi için geliştirdiği bilgileri içeren bir sürü materyal yazıyor.
Andrew Gregory, bilim tarihi konusunda bir uzman.
Herhangi birinin Newton'u hayatının belli bir döneminde popüler ya da uyumlu olarak nitelendireceğini sanmıyorum. İşi konusunda çok takıntılıydı. Bir işkolikti ve işi dışındaki dünyayla çok fazla ilgilenmiyordu.
Newton kendi sınırları içinde gizleniyor ve sadece Barrow gibi saygı duyduğu birkaç kişiyle konuşuyor.
Ve Isaac Barrow'un başka bir müdahalesiyle Newton nihayet saklandığı yerden çıkıp dikkatleri üstüne çekiyor.
Newton 1667 ya da 1668'de çalışan bir yansıtmalı teleskop yapan ilk insan. Ve bunu Isaac Barrow'a gösteriyor. O da Newton'un yansıtmalı teleskobunu Royal Society'ye gönderiyor.
Newton'un yansıtmalı teleskobu dönemin teleskoplarından 10 kattan daha küçük olduğu için bir devrim niteliğinde. Bunlar nesneleri büyütmek için mercekler kullanan mercekli teleskoplardı. Mercekler büyüdükçe büyütme daha iyi oluyordu. Fakat gezegenler ve yıldızlar gibi ışık noktalarını görmek için merceklerin çok büyük olması gerekiyordu. Newton'un teleskobunda mercekler yerine aynalar var. Bu yansıtmalı teleskoplar aynı büyütme işlemini yapmak için daha küçük olabilirdi. Böylece kullanımı da kolaylaşırdı. Eski büyük teleskoplardaki tek sorun boyut değildi. Aynı zamanda nesnenin kenarlarında küçük gök kuşakları oluşmasına neden olarak onları net görmeyi zorlaştırıyordu. Bu etkiye renk sapması denir. Newton'un teleskobunda bu sorun yaşanmadı.
Mercekli aletler çok büyüktü. Renk sapması sorunlarının üstesinden gelmek çok zordu. Newton, bilim adamlarının yaşadığı tüm bu sorunları bir hamlede çözmüş gibi görünüyor.
Royal Society Newton'un çığır açan teleskobunu gördükten sonra bu garip kişiliğin başka neler yapabileceğini görmek istiyor.
Royal Society Başkanı Newton'a bu inanılmaz derecede enteresan. Elinde başka şeyler var mı diyor. Ve Newton da birkaç yıldır masamın üzerinde duran bir şey. Çok önemli bir şey değil ama şu zamana kadar bilim konusunda keşfettiğim en önemli şey olduğunu düşünüyorum diyor. Ve çalışma kağıdını Royal Society'ye gönderiyor. Bu onun ışıklar ve renklerle ilgili en ünlü çalışma kağıdı.
Newton'un gizlediği çalışma kağıdında teleskoplarda mercekler yerine aynaları kullanmasına öncülük eden keşif yatıyor.
Newton, merceğin içinden ışık geçirildiğinde ışığın birleşen renklere ayrıldığını keşfetti. Eğer bu renkler tekrar mercekten geçirilirse daha fazla kırılmaz. Newton daha sonra beyaz ışığın bu birleşen renklerden oluştuğunu kuram haline getirdi.
Newton'un keşfi ışığa bakış açımızı ve teleskopları yapma yöntemimizi kökten değiştirdi. Eski mercekli teleskoplar gezegenleri ve onların uydularını ortaya çıkardı. Ama Newton'un teleskobu ilk kez onları net bir şekilde gözler önüne serdi. Newton nihayet yaptığı harika işler sayesinde fark ediliyor ve dış dünyaya açılmaya başlıyor.
Ve ardından Robert Hooke geliyor. Başlı başına üstün yetenekli bir bilim adamı olan Hooke, Royal Society'de deneyler yönetmeni.
Robert Hooke, Royal Society'deki yıldız oyuncu diyebiliriz. Ve 1672 yılında Royal Society, Cambridge'deki gizli bir matematik profesöründen bir çalışma kağıdı alıncaya kadar da yıldız oyunculuğunun ortadan kalkacağını düşünmesi için hiçbir neden yok. Ve Hooke kağıdı alır almaz bir sorun olduğunu anında fark ediyor.
Robert Hooke o dönemlerde bilimsel fikirlerden bahsedilmek için en güzel ortam olan kahvehane sohbetlerinde popüler bir kişi.
Kahvehane kültürü çok önemliydi. Böyle bir çevrede bilimle ilgili konuşulan şeyler aynı fikirde olan birey grupları arasında tartışılabilirdi. Hep beraber kahvehanelerde toplanırlardı ve dünya ile ilgili fikirlerini paylaşırlardı. Yani bu halka açık bir oturum ve Isaac Newton'un kendini çok rahat hissedebileceği bir yer olduğunu sanmıyorum.
Robert Hooke, Newton'un ışıkla ilgili teorisini okuyor ve ışığın çalışması hakkındaki düşünceleriyle çakıştığını fark ediyor. Newton'un çalışma kağıdıyla ilgili sert bir eleştiri yazıyor. Bu Royal Society üyeleri arasında tartışılıyor. Society'nin başkanı gittikçe öfkelenen Newton'a haber göndermeye karar veriyor.
Hooke ilişkilerinin çok başlarında karşılık verme şekli yüzünden Newton'u gerçekten sinirlendiriyor. Çok olumsuz ve içinde çok fazla olumlu bir şey barındırmayan bir yanıt. Newton'un duymaktan hoşlandığı şeyler başka bir deyişle onun harika bir adam olduğu ve fizik bilimini değiştirmesi gibi.
Newton'un eline büyük bir fırsat geçti. Diğerlerinin de çalışmasını görmesine izin verildi. Şimdi işler ters gitti ve Hooke, Isaac Newton'un öfkesini hissetmek üzere. Newton, Royal Society'ye Hooke'un neden haksız ve kendisinin neden haklı olduğunu açıklayan 20 sayfalık bir mektup gönderiyor. Newton sonunda patlayana kadar hakaretler karşılıklı devam ediyor. Kendi dünyasına geri çekiliyor ve bir daha yazdıklarını yayınlamayacağını ilan ediyor. Fakat gizlediği şeyler sadece bilimsel çalışmalardan ibaret değil. Yıllardır çok daha gizemli bir işle amatör olarak ilgileniyor. Ejderha, zehirli solucan ve yeşil aslan kanı. Yeniden döndüğü yalnızlığı sayesinde şimdi bu yasak araştırmaya odaklanabilir. O da aynen böyle yapıyor. Bir simyacı oluyor. Simya, temel metalleri altına çevirebilen, felsefe taşı gibi efsanevi hazineleri araştıran eski bir araştırma yöntemidir. Newton'un zamanında buna saçma bir şey gözüyle bakılıyordu. Buna rağmen daha da takıntılı olmaya başlıyor. Sık sık uyumayı unutuyor ya da metaller eritme kabının içinde erirken onları yiyor.
Simya, Newton için gizli bir bilgi potansiyeline sahipti. Simya ile ilgili çalışmaları okudu, kendi başına simya deneyleri yaptı. Ve bu kendi bilim çözümlerini üretebileceği bilimsel devrim prensiplerinden çok farklıydı.
10 yıldan daha uzun bir süre sonra ünlü bilim adamı Edmund Halley, Newton'un temel bilime olan ilgisini yeniden alevlendirdiğinde, Newton'un simya konusundaki gizli çalışmaları askıya alınıyor. Halley, kahvehanelerde yer çekimiyle alakalı bir teoriden ve gezegenlerin yörüngelerinden bahsediyor. Robert Hooke bu teoriyi çoktan kanıtladığını iddia etti. Fakat haftalar süren bir bekleyişten sonra Halley'in elinde hala bir şey yoktu. O da Newton'a döndü.
Edmund Halley onu ziyarete geliyor ve ondan bilinen eliptik yörüngelerle ters kare yasası arasında bir ilişkiyi ispatlayıp ispatlayamayacağını soruyor. Ve Newton da yapabileceğini, elinde kanıt olduğunu söylüyor. Bir hikayeye göre birazcık çalışma kağıtlarını kurcalıyor ve geri gelip "Üzgünüm, bulamıyorum." diyor. Ama 3 ay sonra Royal Society'deki Halley sadece 11 sayfa uzunluğunda olan bu olağanüstü metni eline geçiriyor. Newton o 2 ya da 3 ay içinde modern fiziğin temellerini 10 ya da 11 sayfada anlatıyor.
Halley bu kağıtları resmi olarak ortaya çıkarması, bunları kitap haline getirmesi ve yaptığı şeyi tüm dünyayla paylaşması için Newton'u cesaretlendiriyor. Cesaretlendirmesinin sonucunda Newton 1687 yılında yerçekimi teorisinden, dünyanın nasıl işlediğini anlatan diğer kanunlardan da bahsettiği bilimsel el yazmalarını Principia Mathematica adıyla yayınladı.
Principia sadece bir kitap ama en harika kitaplardan biri. Gelmiş geçmiş yayımlanan en iyi bilimsel çalışmalardan biri. Ve baskı makinesi sayesinde değişmiş olan kültürel açıdan en önemli kitaplardan biri.
Bence insanlar en sonunda Newton'un Principia Mathematica kitabına bakmalı. Bu modern bilimin temellerini atan harika bir yapıt.
Fakat Newton'un ezeli rakibi Robert Hooke hala Halley'in teorisini ilk onun ispatladığını iddia ediyor.
Hooke'un bir fikri vardı ama buna rağmen gezegensel hareketlenmeleri uygun bir şekilde açıklamak için matematiği kullanamadı. Newton bu fikri aldı ve bunun üzerinde dikkatlice matematiksel düzeltmeler yaptı.
Newton, Hooke'un yardımını reddediyor.
Newton çok sinirleniyor ve Principia'nın taslağında Hooke'un notlarına da yer veriyor. Fakat Hooke'un küstahlığı ve kibri yüzünden Newton Principia'yı tekrar yazmaya karar veriyor ve iki şey dışında Hooke'la alakalı her şeyi çıkarıyor.
Fakat 1703 yılında Robert Hooke ölüyor. Newton'un hayatı bir gecede değişiyor. Başka bir önemli çalışmasını, optiklerle ilgili ilk çalışma kağıdının devamını orijinal araştırmanın hayata geçmesinden 30 yıl sonra ortaya çıkarıyor.
Robert Hooke'un ölümünden sonra Newton 1727 yılında ölene kadar uzun yıllar boyunca Royal Society'deki işlemleri yönetiyor.
Ama bazı uzmanlar Newton'un gizliliği konusunda sadece Robert Hooke'un rol oynamadığını düşünüyor. Profesör William Newman, Newton'un simya ile ilgili çalışmaları konusunda önemli bir uzman. Newman'ın 2010 yılında keşfettiği şey, Newton'un ışıkla ilgili teorilerinin simya çalışmalarından etkilendiği konusunda emin olmasını sağladı.
Newton ışığın onun deyimiyle küreciklerin malzemesinden oluştuğunu düşündüğü için ışığı kimyasalları incelediği şekilde incelemişti. Bu onun için çok normal ve aşikardı.
Eğer Newton ününü devam ettirecekse gizlilik çok önemli bir rol oynuyor.
Birçok insan uğraştığı simya ilminin düzmece olduğunu düşünebilirdi. Birçok insanın aptalların ya da sahtekarların yaptığı iş olarak değerlendirdiği bir şey üzerinde neden bu kadar yoğun çalıştığını merak edebilirlerdi.
Newton bu şeylerle amatörce uğraşsa bile hala çok ünlü bir kişiydi ve bence muhtemelen hala da eşi benzeri olmayan biri olarak görülüyor.
Dünyanın en ünlü bilim adamlarından birinin hırslı bir simyacı olduğu gerçeği büyük bir çelişki yaratıyormuş gibi görünüyor. Fakat çelişkiler hala devam ediyor. Isaac Newton'un çok daha şaşırtıcı bir ilgi alanı var. İncil'deki gizli şifrelere ve kehanetlere kafayı takmıştı ve bu onun işine, hatta hayatına mal olabilirdi.
Yaşadığı son 20-30 yıl boyunca dini inançlarla çok fazla ilgilenen bir Newton görüyoruz.
Matematik ve fizik için yaptıklarını din bilimi için de yapmaya karar veriyor ve radikal bir protestan olarak normal radikal protestanlıktan yavaş yavaş uzaklaşıyor. Bu çok anormal bir durum. Dini çalışmalar yapmak için günde 5-6 saatini harcıyor olmalıydı.
Kutsal kitap hakkında, bilim ve simya hakkında yazdıklarının toplamından daha fazlasını yazıyor.
Newton eski dini metinlere bakarak ve onları dikkatlice inceleyerek İncil'e ait şeyler hakkında çalışıyor. Çok eski analitik bir zekası olduğu için eski kilise kayıtlarını ve İncil'i en ince detayına kadar incelemeyi çok seviyor.
Newton vahiy kitaplarına kafayı takıyor ve dünyanın sonuyla ilgili gizli bilgiler içerdiğine inanıyor.
Newton'a göre kendisi de dahil gerçeği bilen, toplumdan ayrışan insanlar var ve bu insanlar her zaman eziyet görmüş, bazen kurban edilmiş, bazen sürülmüş ve bazen de Newton gibi çalışmalarını gizli tutmak zorunda kalmış. Fakat son geldiğinde mahşer gününde dünya bu insanlara kalacak.
Birbirleriyle alakasız görünen bilim, simya ve din bilimi alanlarında Newton, gerçeği ortaya çıkarmak için her birinde aynı obsesif araştırmayı uyguluyor.
Newton hayattayken ne düşündüğünü ya da ne yaptığını bir ya da iki kişi dışında hiç kimse bilmiyor.
Newton evrenin gizemlerini ortaya çıkarma konusunda ister bilimde ister dinde isterse de simyada sadece onun tanrı vergisi yeteneğe sahip olduğuna inanıyor ve tüm bu üçündeki sır perdesini aralamaya devam ediyor. Fakat Newton'un özellikle gizli tutmak istediği mezara yanında götüreceği başka bir şey olmalı. Ölümünden sadece birkaç hafta önce yüzlerce kağıt yaktığını biliyoruz.
Newton'un ölmeden önce bir şeyler yaktığını iddia eden iki kaynak var. Bunlardan birinde Newton'un ölmeden önce çok sayıda materyal yaktığı görüldüğü kanıtlandı. Bunun neredeyse tamamı din bilimiyle alakalıydı. Ama neden böyle davrandığını bilmiyoruz. Çünkü geride bıraktığı şeyler inanışa çok ters düşüyordu. Bundan daha kötü ne yakmak isteyebileceğini anlayamıyoruz. Bana kalırsa simya ile ilgili kağıtlar yaktı. Çünkü elimizdeki çok sayıda simya kağıdı diğer insanların yazdıklarından alınan notlar. Fakat Newton'un kendi düşünceleriyle ilgili yazdığı ve bizim elimize ulaşamayan yüz binlerce kelime olmalı.
Newton'un ölmeden önce yaktığı kağıtlar kurtulmak istediği materyallerin kopyaları olabilir. Fakat dikkatinin simyaya ve din bilimine kaymış olması bazı araştırmacıların daha garip bir şeyden şüphelenmelerine sebep oluyor. Bu cüretkar hareket günümüzde çok sıra dışı görünebilir. Ama Profesör Michael Fitzgerald bunun Newton'un durumundan kaynaklandığına inanıyor.
Isaac Newton'da Asperger sendromu olduğuna %100 eminim. Bu durumun belirtileri zayıf sosyal ilişkiler, empati eksikliği, göz teması, yüz ve vücut dili okuma problemleri. Bunlar bu sorunda çok fazla tekrarlanır.
Genelde çalışmalarını defalarca yazardı ve bunlar sadece çalışma sayfaları değildi. Aynı zamanda tekrar en baştan yazdığı on binlerce kelimeyi de içeriyordu.
Fitzgerald, dahilerde gördüğü Asperger sendromunun diğer karakteristik özelliklerini anlatıyor.
İlgi alanları çok kısıtlıdır. Herhangi bir şeye tamamen kafayı takarlar ve bilirsiniz, Nobel ödülü alana kadar buna kilitlenirler.
Bence Newton'un kendi sınırlarını sürekli zorladığına dair birbirinden bağımsız çok fazla kanıt var. Ve belki de gerçekten de böyle bir dengesiz davranış içinde kaybolmuştur. Dar görüşlü ve her neyle uğraşıyorsa o konuda takıntılı olabiliyordu.
Fitzgerald aynı zamanda Albert Einstein ve Charles Darwin'in de Asperger sendromunun belirtilerini gösterdiğini düşünüyor. Eğer Newton'da Asperger sendromu varsa beyni sıradan bir insana göre daha farklı çalışacaktı.
Bunu şu şekilde anlatabilirim. Beynin içinde neredeyse her biri birbirinden bağımsız olarak çalıştırılan yaklaşık 12 bilgisayar var. Birbirlerine bağlı değiller. Nörotipikal ya da bizim deyimimizde sıradan insanlarda olduğu gibi birleşmemişler. Bu yoğun yerel işlem birleşmemiş bir beyinden daha üstün bir şekilde çalışabilir.
Asperger sendromu sadece Newton'un dahiliğini açıklamıyor. Aynı zamanda birbirinden çok farklı görülen ilgi alanlarını, dil bilimini, simyayı ve fiziği de bir araya getiriyor. Beyninin farklı bölümleri birbirinden bağımsız çalışıyor ve her birinde yoğun yerel güç var.
Çok çelişkili bir kişiydi ve bu dahilerde çok rastlanan bir durum. Doğaüstü ya da manevi konular gibi birçok konuda bilimsel yanları ve irrasyonel yanları var. Bu çok garip ama bu Asperger sendromu görülen kişilerde oldukça yaygın bir durum.
Fitzgerald, Newton'un hayatının Asperger sendromu olmadığında çok daha farklı olabileceğini düşünüyor.
Eğer Newton'da Asperger sendromu olmasaydı bence o Newton olamazdı. Bugün onun hakkında konuşuyor olmazdık. O da başka bir çiftçi olurdu.
Newton öldüğünde dünyanın en ünlü adamlarından biriydi.
Newton artık daha karmaşık bir figür. O daha çok kendi döneminin adamı. Newton'un dünyayı nasıl gördüğünü ve biliminin bundan nasıl oluştuğunu anlamak bence onu tanımanın daha enteresan bir yolu.
Newton'un günümüzdeki tanımı geçmişe göre çok daha karmaşık. Buna rağmen bir bilim adamı olarak konumu katiyen değişmedi. O geçmiş 1000 yıl içindeki en iyi bilim insanı.
Newton'da Asperger sendromu olsun ya da olmasın, dahiliği sosyal saygınlığına mal olan ama en sonunda tarihin en etkileyici karakterlerinden biri olarak anılan bir adamın daha gerçekçi ve enteresan manzarası meydana çıkıyor.